Fizik T V'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Doğrusal bir rayda sabit hızla hareket etmekte olan bir trenin hızının büyüklüğü yüz kırk dört kilometre bölü saattir. Trenin boyu iki yüz metre gördüğünüz gibi, tünel sekiz yüz metre, yani bin metre uzunluğunda. Tünelin boyu sekiz yüz, tren on açıklamış. Buna göre diyor ki trenin tüneli tamamen geçmesi kaç saniye sürer? Ne vermiş? kırk dört kilometre bölü saat. O zaman bunu neye çevirmem lazım? Metre bölü saniyeye çevirmem lazım. yüz kırk dört kilometre bin. Saat üç bin altı yüz. Sadeleştirelim. Dit dit dit. Dit dit. Bunu kaçla çarparım? dört ile. Doğru mu? dört katı ne yaptı o zaman? kırk metre bölü saniye. Doğru mu? Peki söyleyin bana. Saniyede kırk metre giden bir tren tüneli tam bitirdiğinde aslında ne kadar gitmiş olur toplam? bin metre gitmiş olur. Doğru mu? bin metreyi kaç saniyede alır? O zaman bin metre bölü kırk eşittir yirmi beş. Cevap C şıkkı olur. Takipte kalın. Süper hocanız sundu. Gülücük gülücük gülücük. Şöyle.